Ha, ben biraz değişik sorular soracağım. Hazır mısın?
Biz her şeye hazırız ya.
Peki. Baharın müjdecisi Hıdrellez geldi. Öncelikle Hıdrellezinizi kutlayalım biz sizin.
Çok teşekkür ederim. Bu arada e, hazır kutlamışken dün e, dilekler kağıda yazıldı.
Evet. Aynen öyle.
E, resimler, görseller çizildi.
Ateşten de atladık mı?
Ondan sonra e, gül ağacıydı değil mi?
Evet evet.
Gül ağacına e, bağlandı.
Dileklerimizi bağladık.
Ertesi günde e, ben gönderdim Mevla'ya, Mevla göndersin deryaya diyerek denize atıldı.
Abi sen ne yaptın ya?
Tabii canım ya. <laughs> Bu başarı hikayesi kolay mı sanıyorsun?
Peki.
<laughs> Bu da değişik geldi sana, kabul et.
Bir ödül törenindeyiz. Bir erkeğin alabileceği en büyük ödül nedir?
Bir erkeğin. Bence doğru bir eş.
Değil misin?
Ee, güzel bir evlat. Ee, ve bence her şeyin başına da sağlık geliyor ya.
İdeal kadın nasıl olur?
Şimdi ö- am, ö- öyle sorular ki hani, hani ben şimdi cevap veririm de böyle ahkam kesiyor gibi de göz, gözükmeyelim, anladın mı? Yani ideal kadın e, e, kocasının e, eve gelme noktasında ayaklarının geri geriye gitmeden eve gele, gelebildiği kadın.
Sizce ideal kadın nasıl olur? Var mı bu tarife uyan biri?
E var canım, bizim başımız bağlı yani. O, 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 o.
Sıkıştırmaya çalışıyorum ama olmuyor Çağlayan Bey.
Yok ben sıkışmam, buyurun.
Peki, e, sosyal medya Ceyda Düvenci'nin sözleriyle çalkalanıyor bugün.
Haberim yok.
Yani kadınlar iş yerine gittiği zaman erkek çalışanlar onlara yardımcı olmalı. Gerekirse çekmecelerinde hijyenik ped bulundurmalılar, ihtiyaç halinde vermeliler dedi. Siz bu yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kadınlar iş yerinde.
Evet, yani özel günlerine denk gelirse erkekler onlara yardımcı olmalı. Gerekirse çekmecelerinde hijyenik ped bulundurmalılar, yardımcı olmalılar, vermeliler dedi.
E, e, baktığın zaman zaten bugün e, biliyorsunuz ben müziğe bir süre ara vermiştim.
Evet.
E, o ara verdiğim dönemde de e, gıda işiyle uğraştık. Böyle me- mekanlarımız vardı Nişantaşı'nda, Bebek'te, e, Etiler'de vesaire. E, bugün birçok mekanda bile artık e, hanımefendiler için e, o özel günleri için e, bazı o şeyler.
Erkekler de yanlarında bulundurmalı mı? Yani çekmecelerinde falan.
Ha biz ekstra mı bulundurma? Me- mekan ekstra biz bulunduracağız. Evet. Ya onun pedini de biz mi düşüneceğiz Allah aşkına? <laughs> Onun düşünemediğini biz mi düşünelim şimdi canım?
Peki kadınlar erkeklerin acil durumları için ne bulundurmalı? Buyurun.
<laughs> Sen nereden çıktın arkadaş?
Abi Mehmet Ali Erbil, bak şimdi seni sıkıştırmayayım. Mehmet Ali Erbil kendisinden kırk yaş küçük nişanlısı evlendi. Biliyorsunuz imam nikahı girdi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kırk yaş. Normal mi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Hani baktığın zaman evet hani e, bir yaş farkı var ama ben şuna çok inanıyorum. E, ya, yaş kavramına çok inanmıyorum. İnsanların hani bir yaş kavramı varsa zeka yaşı olmalı diye düşünüyorum. Bugün altmış yaşında bir adama bakıyorsunuz, e, böyle kırklık delikanlı gibi geziyor. E, kırk yaşında bir delikanlıya bakıyorsunuz, altmış yaşında gibi çökmüş. Şimdi hangisi kırk, hangisi altmış? Veya yirmi yaşında bir genç bir delikanlıyla konuşuyorsunuz ama öyle bilgiler, öyle fikirler veriyor ki Ya böyle elli yaşında veremez o bilgileri. Ama elli yaşındaki öyle bir saçma sapan konuşuyor ki yirmi yaşındaki yapmaz o konuşmayı.
Sizce hanımefendinin mi zeka yaşı çok büyük yoksa Mehmet Ali Erbil'in mi zeka yaşı çok küçük?
Ben Mehmet Ali abiyi çok severim. Sa- sana orada sa- sana sana oradan malzeme çıkmaz.
Öyle bir söylediniz ki abi.
O, çünkü biz on, onların elinde büyüdük. Çok kıymetlidir. İlla ki ee, dur ee, çok güzel bir söz vardı, o aklıma gelirse. Ee, o yar benim kime ne diyor. Ee, Haydar Haydar e, türkü, türküsü vardır.
Evet, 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 evet. Müslüm Gürses'in güzel söyledi.
Hoş olayım ol, olmayayım o yar benim kime ne diyor. Dolayısıyla hani onlar ikisi arasında mutlularsa aslında e, dışarıdaki insanlara da çok fazla laf düşmez diye düşünüyorum.
Abi son sorular. Ee, gündelik hayatında taksi kullanır mısın? Biraz gündelik hayattan konuşalım.
Taksi kullanabiliyor muyuz istesek de?
Kullanır mısın yani?
Ya ben genelde e, aracımız var. Aracımızla e, ikamet ediyoruz birçok yere. Ama şöyle söyleyeyim, e, ba- bazen e, taksiye ihtiyaç olabiliyor. Arabamız serviste olabiliyor vesaire. E, İstanbul'da bir taksi problemi var. E, yani onu söyleyebilirim.
Yasal olmayan, yasal olmayan uygulamalar çıktı abi.
Bul- bulamıyoruz, bulamıyoruz.
Onları hiç denedin mi? Yani Martı gibi örnek veriyorum.
Yasal o... Yok yani sonuçta ben hani bir herhangi bir application'dan e, taksi çağırmıyorum. Yani evimdeysem taksi durağını arıyorum. Sokaktaysam da yoldan geçen e, bildiğimiz sarı taksilerden çeviriyorum. Bazen bir...
Memnun, memnun musun onlardan?
<coughs> Ya hocam e, yani taksilerle ilgili sorun yok da İstanbul'da gerçekten daha önce olmayan, acaba nüfus mu çoğaldı bilmiyorum, onu tam, tam da çözemedim ama şu an gerçekten bir de biz hani Nişantaşı bölgesindeyiz vesaire, gerçekten bir taksi problemi e, yaşanıyor İstanbul'da. E, tez zamanda çözülsün ama Allah'tan toplu taşıma araçları şu an belediye çok güzel çalışıyor. Metrolar, otobüsler e, vesaire. E, en azından oralarda durumu kurtar, kurtarılabiliyor yani.
Son soru, estetikli ünlüler kervanına Mahmut Tuncer de katıldı. Erkeğe estetik yakışır mı?
Mahmut abiyi gördüm, ona her şey yakışır, öpüyorum.
<laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederiz. <laughs> Görüşürüz.